Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Öncelikle Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanımızın ve Din Hizmetleri Genel Müdürümüzün yapmış oldukları değerlendirmelerden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Müstefid olduk. Bugün 26 Ekim'de başladığımız Mevlid-i Nebi haftamızın Uluslararası Peygamber Efendimiz ve Çocuk Sempozyumuyla adeta taçlandırılmış olduğunu ifade ederek kapanışını yapmak üzere burada bulunmaktayız. Hem genel bir değerlendirme yapmak istiyorum, hem de sempozyumla ilgili birkaç hususu yeniden dinleyicilerimizin, seyircilerimizin dikkatlerine sunmak istiyorum. Faaliyetlerin en hayırlısı. Çünkü adına faaliyeti yaptığımız kişi, alemlere rahmet olarak gönderilen Allah Resulü Efendimiz. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Söz konusu olan alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz olunca o faaliyette en hayırlı, rahmeti bol, bereketi bol, verimi bol bir faaliyet olmuş oluyor. Öyle rahmet ki, alemlere öyle rahmet ki o rahmet ile ilgili 14 küsür asırlık süre içerisinde nice şiirler yazıldı, nice kasideler, münacatlar yazıldı, bestelendi, okundu. Bugün hala yazılmaya devam etmektedir. Bu yılımızda bile, yani 14 asır sonra 2020 yılında Hz. Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e ne kadar şiir yazıldı, ne kadar münacaat, kaside yazıldı diye dünya çapında şöyle bir toplasak bunu yüzlerle belki binlerle ifade edebiliriz. Ama asırlar içerisinde Kaside-i Bürde'den tutunuz da günümüze kadar Süleyman Çelebi Hazretlerinin Mevlid-i Nebisi'nden ki o eserlerin hakikaten en iyilerinden birisidir.
Ve günümüze kadar nice insanlar, nice şairler Allah Resulü Efendimiz'i çeşitli şekilde, özellikleriyle hep anlatmaya çalıştılar. Her zaman buna ihtiyacımız var. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizevi özelliklerinden birisi de onun gibi dünya üzerinde hakkında bu kadar kitap yazılan, bu kadar konuşma yapılan, bu kadar anılan, hakkında bu kadar şiir yazılan başka bir kul yoktur. Başka bir kula nasip olmamıştır. Çünkü o üsvetün hasenedir. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ üsvetün hasene. لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Allah Teala öyle buyuruyor. Onda sizin için en güzel örnek vardır. Örnekler vardır. Onun örnekliğini bizim her zaman, biraz önce kurul başkanımız söyledi, bitti mi? Hayır, bitmedi. Bizim Allah Resulü Efendimizle ilgili yapmış olduğumuz her faaliyet esasında bir başlangıçtır. Bu ne anlama geliyor? Hep böyle devam etsin anlamına geliyor. Dolayısıyla liderlik konusunda örnek, öğretmenlik konusunda örnek, imamlık konusunda örnek, aile reisliği konusunda, babalık konusunda, çocuklara davranışlar, çocuklara yönelik davranışlar konusunda her konuda örnek. İşte Mevlid-i Nebi haftasında biz bu örnekliğini, yani Allah Resulü Efendimizin farklı farklı alanlardaki örnekliğini gündeme getirmeye, o konularda dünya genelinde farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. İnşallah bunların faydası olacaktır. Ve elleyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura. Biz yeter ki çalışalım. Biz Allah Resulü Efendimiz'i tanıtmaya çalışalım. Onu tanımak istemeyen nice taş kalpler yumuşadı. Bugün de yumuşayacak inşallah. Geçmişte Mekke müşriklerinin nasıl katı kalpli olduklarını, Allah Resulü Efendimizin en yakınlarının nasıl katı kalpli olduklarını biz biliyoruz. Siyer'den okuyoruz, İslam tarihinden okuyoruz. Nice taş kalpler Allah Resulü Efendimizin mesajları sayesinde yumuşadı. Bugün de yumuşayacak inşallah. Gelecekte de öyle olacak.
Her yıl Allah Resulü Efendimiz'i anmak için Mevlid-i Nebi haftası düzenliyoruz. İsmi hafta ama işte görüyorsunuz 20 gün oldu biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anmaya devam ediyoruz. Bu bir ay olacak, 2 ay olacak, yani senenin tamamını kaplayacak inşallah. Bu bağlamda tabii salgın hastalıkla mücadele dikkate alınarak bu yıl faaliyetlerimizi yürütmeye çalıştık. Biraz önce Genel Müdürümüzün de ifade ettiği gibi salgın hastalık bizim faaliyetlerimizi engelleyemedi. Dijital ortamları kullanarak faaliyetlerimizi yürütmeye çalıştık. Sempozyumumuzu da böyle yapmaya gayret ettik. Önce bir basın toplantısı ile çalışmalarımızı 22 Ekim Perşembe günü Mevlid-i Nebi Haftası tanıtım programımızı yaptık. Sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde, külliyede 26 Ekim Pazartesi günü açılış programımızı yaptık. Bu yıl Mevlid-i Nebi haftasının Mevlid programını, canlı Mevlid programını Mevlid gecesinde Kıbrıs'ta yaptık. Allah Resulü Efendimizin halasının diyarında, Hala Sultan diyarında onu anmaya gayret ettik. Ve elhamdülillah Hala Sultan Camii'nde güzel sesli hocalarımızın Kur'anlarıyla, Mevlid terennümleriyle o geceyi idrak etmeye gayret ettik. Hutbelerimizde, vaazlarımızda, online konferans ve sohbetlerimizde 26 Ekim'den itibaren günümüze kadar faaliyetlerimiz devam etti. Netice itibariyle Cuma günü Peygamberimiz ve Çocuk konulu sempozyumumuza başladık. 42 bildiri bu sempozyumda sunuldu. 10 oturumdan oluştu sempozyumumuz. Birinci oturumun adı Kur'an'ın Anlam Dünyasında Çocuk idi. Bu oturumda hocalarımız, bildiri sunan kardeşlerimiz hakikaten çok önemli hususlara temas ettiler. Özetleyecek olursak, Kur'an-ı Kerim'in çocuklarımızın imtihan vesilesi olduğunu beyan ettiğini, peygamberlerin çocuklarıyla olan imtihanlarından bahsederek bu imtihandan başarıyla çıkabilmemiz için gayret göstermemiz gerektiğini, affedici olmamızı, şefkat ve merhamet odaklı ilişkiyi canlı tutmamızı, böylelikle çocuklarımızı yakıtı taşlar ve insanlar olan cehennem ateşinden korumamız gerektiği emrini, Kur'an-ı Kerim'in bu emrini hocalarımız bildirilerinde yeniden hatırlattılar. Hakikaten bunun ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. وَعَلَمُوا اَنَّمَا اَمْوَالُكُمْ وَاَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ. Rabbimiz öyle buyuruyor. Biliniz ki mallarınız ve evlatlarınız fitnedir. Yani imtihan anlamında burada fitne çok açık bir şekilde Rabbimiz burada çocukların, malların imtihan sebebi olduğunu bizlere hatırlatıyor. Bu imtihanı kazanmak için neler yapmamız gerektiğini yine hocalarımız tebliğlerinde vurgulamaya çalıştılar. İkinci oturumumuzun adı Hazreti Peygamber'in çocukluğu ve çocuk sahabiler idi. Burada da yine oturumda tebliğ sunan hocalarımızın dile getirdiği hususları özetleyecek olursak, Peygamber Efendimizin insanlık için her bakımdan en güzel örnek olduğu dile getirildi. Bireyin kendini keşfettiği ve olgunlaştırdığı çocukluk dönemi içinde yine Peygamberimizin en güzel rol model olduğu ifade edildi, hatırlatıldı. Peygamberimiz geleceğe yön verecek sahabi kuşağını daha çocukluk çağından itibaren yetiştirmiş, gençlere önemli ve stratejik görevler vermiştir denildi. Hakikaten biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasını günümüze taşıdığımızda bizim de onun gibi çocukları geleceğe nasıl taşıyabileceğimiz noktasında kendisinden örnek almamız gerektiği hususları çok önemli. Yine Allah Resulü'nün dezavantajlı çocuklara karşı ayrı bir hassasiyet gösterdiği, onlara değer verdiği, eğitimleriyle ilgilendiği, Zeyd bin Harise'nin hayatında olduğu gibi onları devletin en üst seviyesinde görev ifa edebilecek bir donanımla nasıl yetiştirdiği örnekleriyle hocalarımız tarafından dile getirildi.
Üçüncü oturumda Peygamber Efendimizin çocuklarla iletişimi konusu. O kadar çok örnekler var ki açılış programlarımızda Diyanet TV'nin yapmış olduğu çocukların üzerinden işte Peygamber Efendimizin yapmış olduğu bazı onlara yaklaşımı, onlarla iletişimi o kadar güzel bir şekilde çizgi film halinde gündeme getirildi ki bu vesileyle Diyanet TV'ye de çok teşekkür ediyorum. Orada Peygamber Efendimizin güven konusunu çizgi filmle nasıl işlediğini gördük. Sonra işte dürüst olma, yalan söylememe, bir ağaçtan yeni ağacın yeni meyvesinin ilk defa çocuklara ikram edilmesi konusu gibi çeşitli hususlar dile getirildi ki iletişim konusunda da Efendimiz'i örnek almamız gerektiği hususu çok güzel bir şekilde tebliğlerde vurgulandı. Özellikle ben muallim olarak gönderildim buyuran Peygamber Efendimizin eğitim konusundaki örnekliği yine tebliğlerde dile getirildi. Dördüncü oturumda Peygamber Efendimizin bir model olarak çocuklara sunulması hususu bildirilerle ortaya konuldu. Çocukların başta aile büyükleri ve yaşadıkları sosyal çevrenin kendilerine öğrettikleri değerler ve göstermiş oldukları davranış modellerini benimsemeleri ve onları kendilerine rol model edinmeleri hususunda dikkat çekildi tebliğlerde. Değerlerin çocuklara aktarılmasında aile büyüklerinin, özellikle de dede ve ninelerin etkisinin ne kadar önemli olduğu ele alındı. Ebeveynlerin çalışmak durumunda olduğu günümüzde çocuklarla çokça zaman geçiren ve onlara dini ve milli değerlerin aktarılmasında önemli etkileri bulunan dedelerin bir dede olarak Hazreti Peygamber Efendimiz'den nasıl bir örneklik almaları konusu yine gündeme getirildi. Beşinci oturumda Peygamberimizin çocukları korumaya yönelik uygulamaları yine hocalarımız tarafından bildirilerinde ortaya konuldu. En az çocuklarımızla ilgilendiğimiz kadar Rabbimizin emaneti olan yetim ve mülteci çocuklarla da ilgilenmek, onlara ilgi ve alaka göstermek her birimize düşen ulvi bir görevdir denildi.
Kendisi de bir yetim olan sevgili Peygamberimizin yetimlerin yeme, içme, giyinme, barınma ve eğitim gibi ihtiyaçlarıyla bizzat nasıl ilgilendiği hususu yine bu tebliğlerde paylaşıldı. Altıncı oturumda çocuk dili ve edebiyatında Peygamberimiz konusu ele alındı. Ferdin kendisi ve toplumla barışık, iç huzuru olan, mutlu, sağlam karakterli, güven veren, hiçbir canlıya isteyerek zarar vermeyecek kadar merhametli, sevgi dolu, şükretmeyi, tevbe etmeyi bilen, aza kanaat edebilen, yaradılanı yaradandan ötürü hoş görebilen, yaşadığı alemi bir tablo olarak görmeyip anlamlandırabilen bir mümin olabilmesi için öncelikle çocukluğunda sağlam bir dini eğitim alması gerektiği hususu yine bu tebliğlerde dile getirilmiştir çocuklarımızın. Çocuklarımıza hitap edecek yayınların oluşturulmasında çocuklarımızın zihinsel, duygusal ve sosyal gelişim özellikleri ön plana alınması gerektiği vurgulanmış. Diyanet İşleri Başkanlığımız olarak çocuklarımıza hitap eden yayınlarımızın tamamında bu ilkelere riayet etme gayretinde olduğumuz yine öne çıkarılmıştır. Yedinci oturumda çocuklarda dini duygu ve düşünce gelişimi konusu gündeme getirilmiş. Çocuğun manevi ve psikososyal açıdan sağlıklı gelişimi bakımından aile, başka kurumlar tarafından yerine getirilmesi mümkün olmayan rollere ve işlevlere aracılık edilmesi gerektiği ortaya konulmuş. Dolayısıyla ebeveynlerin ahlaki duyarlılığı, yüksek tutum ve davranışları çocukların ahlaki gelişimine olumlu yönde katkıda bulunacağı hususu yine vurgulanmıştır. 8. oturumda çocukları kuşatan riskler, tespitler ve teklifler çok geniş bir şekilde ele alınmış. 9. oturumda dijital çağda çocuk olma konusu yine gündeme taşınmış ve hakikaten dijital dünyada yaşıyoruz. Çocuklarımızı onlardan faydalanma noktasında, yani dijital ortamlardan faydalanma noktasında kontrol altında tutmamız gerektiği hususu bir kez daha vurgulanmış. Zararlarından koruma konusunda da yine ebeveynler olarak, büyükler olarak çocuklara sahip çıkmamız gerektiği hususu yeniden farkındalık oluşturma noktasında dile getirilmiştir.
Son oturum olarak 10. oturumda Diyanet İşleri Başkanlığımızın çocuklara yönelik hizmetleri gündeme getirilmiş. Bu konuyu zaman zaman bizler de ifade ediyoruz. Biraz önce Genel Müdürümüz <clears throat> bu konuda neler yaptığımızı kısaca özetlemeye çalıştı. Ben sadece bir konuya burada dikkat çekmek istiyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bizim 5-6 yıldır üzerinde çok titizlikle durduğumuz bir projemiz var. 4-6 yaş Kur'an kurslarımız. Biz biliyoruz ki çocuklarımızın karakter yapılarının çoğunluğu, yani kimi araştırmacılara göre %60 küsür, kimi araştırmacılarımıza göre %80, hatta 90'a varan oranlarda 7 yaşından önce oluşmaktadır. 7 yaşından önce çocuklarımızın karakterlerinin oluşmasında mutlaka bizim etkimiz olsun, payımız olsun, anne babanın payı olsun, Kur'an'ın etkisi olsun, Peygamberimizin etkisi olsun, İslam medeniyetinin mensupları, İslam medeniyetinin çocukları ancak bu şekilde yetişirse iyi insan olur. Bizim inancımız bunları söylememizi gerektiriyor. Ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâffe. Ey iman edenler, hepiniz silme giriniz. Silm ne demektir? Başta İslam demektir, kurtuluş demektir, barış demektir, iyilik demektir, huzur demektir. Dolayısıyla bizim daha çocuk yaşlardan itibaren insanlarımızı silme davet etmemiz gerekiyor. Çünkü bunu Rabbimiz bize emrediyor. Dolayısıyla bu vesileyle yeniden 4-6 yaş grubu Kur'an kurslarımıza milletimizin teveccühünün artması için elimizden gelen gayreti gösterelim. 150 bin civarında bizim hocamız var, mensubumuz var. Her biri her mahallesinde mutlaka birkaç 4-6 yaş Kur'an kursu açmalı. Müftülerimiz, 81 il müftümüz, 922 ilçe müftümüz, müftü yardımcılarımız bu konuya hep birlikte el birliğiyle sarılmalıyız. Çünkü ağaç yaş iken eğilir. Çocuklarımız o yaşlarda İslam'ın güzelliklerini, İslam'ın güler yüzünü öğrenirlerse, dürüstlüğü öğrenirlerse, sevgiyi, saygıyı, Sadakati, küçüklere sevgi göstermek, büyüklere saygı göstermek bizim medeniyetimizin en önemli unsurlarındandır, temellerindendir. İlmin, irfanın, bilginin, hikmetin, medeniyetimizin ne kadar önemli ayakları olduğunu bizim çocuklarımıza küçük yaşlarda öğretmemiz gerekiyor. İnşallah bu vesileyle bir kez daha hatırlatmış olalım ve Peygamber Efendimizle çocuklarımızı o yaşlarda tanıştırmak için elimizden gelen gayreti gösterelim. Sözlerimin sonunda Mevlid-i Nebi haftasının başından sonuna kadar büyük gayret göstererek tamamlanmasında emeği olan Diyanet İşleri Başkanlığımızın bütün mensuplarına ve bu işin organizasyonunda görev alan Din Hizmetleri Genel Müdürlüğümüze, Genel Müdürümüzün başkanlığında bütün daire başkanlarımıza, çalışanlarımıza, tüm il müftülerimize, ilçe müftülerimize, sempozyumumuza katkı sunan tüm hocalarımıza ve bizim sesimizi binlerce, belki ileriye doğru aylar sonra yüz binlerce insana ulaştıran sosyal medya mensuplarımıza, Diyanet Haber sitemize, Diyanet Televizyonumuza, Diyanet Televizyonumuzun sosyal medya ortamlarına çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah razı olduktan sonra zaten başkasının razı olmaması diye bir şey yoktur. Dolayısıyla en büyük duamız Rabbimizin hepimizden razı olmasıdır. En büyük dualarımızdan birisi de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmet olarak bizlerden memnun olmasıdır. Rabbim şefaatine nail eylesin. Ben bu vesileyle Mevlid-i Nebi haftamızın hayırlı bir şekilde tamamlanmış olmasından dolayı, verimli bir şekilde tamamlanmış olmasından dolayı duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum ve hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.